Merhaba sevgili akrepler, sevgili akrepler burada mısınız diyorum. Hepinize bolluk, bereket, şans, uğur sizlere gelsin diyorum. Ellerimi de sıkıştırıyorum çünkü Meryem suresinden <laughs> geçiyorsunuz. on dördüncü ayetinden yirmi sekizinci ayet sizlere anlatıyor. Çünkü istekleriniz var, e, çok böyle hayal ettikleriniz var, umutla beklentileriniz var. Çünkü üzülmüşsünüz, sıkılmışsınız ama Kasım ayında, tabii ben istiyorum hemen her şey olsun sizin hayatınızda ama Kasım ayında biraz böyle bıçak sırtı gibi böyle gelen böyle sözler vardır. Birazcık böyle fermuarlarımızı kapatalım, birazcık kendimizi hoş yönden böyle bir dinleyelim, birazcık da pozitif olalım. Ee, beddua edeceğine güzel pozitif dua gönder ki sen de bundan yararlan. Çünkü sizler asla negatif olamazsınız. Negatif düşünceye giremezsiniz. Girdiğiniz takdirde karasıyla suyuyla imtihana tutulursunuz. Bu yüzden bırakın geçmişi, şu ana odaklanın. Meryem Suresi sizi anlatıyor. İsteklerinizi kavuşmak için hayalinize odaklanın, kendinize odaklanın. Emin olun ki geç kalmadınız. Şu anda başlıyorsunuz. Şimdi Kasım'ın sonuna doğru da bu meyveleri alırsınız. Bekleyin. Sabredin diyorum. Görüşmek üzere.